Şef Akademi'ye hoş geldiniz. on beş şef adayımız karşınızdalar.
Bravo!
Hoş geldiniz.
Haydi bakalım.
Buraya gelirken her gün başka bir heyecanla geliyorsunuz. Diyorsunuz ki şuradan şampiyon çıksam, büyük ödül sıfır kilometre bir arabanın sahibi olsam.
Bu gerçek mi şefim?
Gerçek.
Şaka yok da.
Şaka yok.
Şef Akademi'de fragman bitti. Esas film şimdi başlıyor.
Tabağa koymadığınız yemeğin tadına bakmayız.
Gözünüzün yaşına da bakmayız.
Kafamıza da takmayız. Çünkü bize üç A derler.
üç A.
Şef Akademi yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Fox'ta.